20. 17 Ağustos 1997 yılında çekilen bu fotoğraftaki yaşlı bayanın arkasında bulunan silüetin 1984 yılında hayatını kaybeden kocası olduğu iddia ediliyor. 19. Bu kareyi görüntüleyen fotoğrafçıya göre fotoğraf çekildiği anda kapıda veya binanın içerisinde kimse yoktu. 18. 1982 yılında fotoğrafçı Chris Brackley, Botolph Kilisesi'nde bu kareyi görüntüledi. Sağ üst köşedeki şekil bir kadını andırıyor. 17. 16 yaşında hayatını kaybeden kızının mezarını ziyaret eden Bayan Andrews, fotoğrafı çektiği sırada mezarda ya da yakınlarında hiç kimsenin olmadığını iddia ediyor. 16. İngiltere'deki bir kilisede çekilen bu fotoğraf uzmanlarca incelenmiş ve üzerinde herhangi bir oynama yapılmadığı sonucuna varılmış. 15. Chicago yakınlarındaki bir mezarlıkta araştırma yapan Hayalet Araştırma Derneği bu garip fotoğrafı çekti. 14. 1996 yılında Clinton, kovboy tarzı giyinmiş arkadaşının fotoğrafını çeker. Sonradan fotoğrafı incelediklerinde arka planda orada olmaması gereken gizemli bir şekil görürler. 13. 1959 yılında annesinin mezarını ziyarete giden Mabel, kocasının bu fotoğrafını çekerken arabanın arka koltuğunda kimse olmadığına dair yemin ediyor. 12. 1966 yılında bir rahip tarafından çekilen bu fotoğraf en meşhur hayalet fotoğraflarından biri olarak biliniyor. 11. Dünya Savaşı'nda İngiliz ordusunda hizmet veren Freddie Jackson bir uçağın pervanesinin çarpmasıyla hayatını kaybeder. Jackson'ın ölümünden 2 gün sonra bu fotoğrafı çektiren arkadaşları şaşırtıcı bir şekilde fotoğraf karesinde Jackson'ı görürler. 10. 1891 yılında çekilen bu fotoğraftaki şeklin o gün cenaze töreni yapılan Lord Combermere olduğu iddia ediliyor. 9. İngiltere'de 1936 yılında çekilen bu karede görülen kadın silüetinin 18. yüzyılda yaşamış Charles'in karısı Lady Dorothy Townsend'e ait olduğu söyleniyor. 8. Otomobil camındaki şekil bir yansıma mı yoksa gerçek bir hayalet mi?
7. Penceredeki şekil küçük bir erkek çocuğuna benziyor. 6. Bir müzik grubunun çekimlerinden biri olan bu karede daire içine alınmış figürün trafik kazasında hayatını kaybeden gitarist Jimmy olduğu iddia ediliyor. 5. Amerikan İç Savaşı'nın en kanlı anlarının yaşandığı Gettysburg'da çekilen bu fotoğraftaki figür bir askere benzetiliyor. 4. Bu fotoğraftaki evin olduğu yerde geçmişte cadılık iddiasıyla suçlanan kadınlar idam edilmiş. 3. 2009'da haber yapan bir Hint kanalında canlı yayın esnasında bir tuhaf görüntü yakalandı. 2. 2004 yılının yaz aylarında Jennifer Smith tatil için gittiği İrlanda'da taşlık alanın fotoğrafını çekti. Fotoğrafa yakalanan bu tuhaf şey ise bir hayli ürkütücü. 1. 1964 yılında tavuk kümesinin çıkış kapısında görünen bu fotoğrafın hayalet olduğu iddia ediliyor.